Yeni bir yıla adım atarken Bolu sokaklarında vatandaşlarımıza 2024 yılının nasıl geçtiğini ve 2025 yılından neler beklediklerini sorduk.
2024 yılı sizin için nasıl geçti ve 2025 yılından beklentileriniz neler?
2024 yılı şahsen kendi açımdan bir üzüntülü bir an pek hatırlamıyorum ama ülke açısından özellikle dar gelirlerin, bu arada kendim de tabii bir emekli öğretmen olarak bir emeklinin, bir dar gelirinin çektiği sıkıntıyı çekmedim dersem yalan olur. Yeni yıl mı?
Yeni yıldan dilekleriniz neler?
Yeni yılda tüm üzüntülerin, sıkıntıların en az olduğu bir yıl olsun dilerim tüm ülkem adına.
Hiçbir beklentim yok yeni yıldan. Eskisinden hiçbir şey görmedik. Yeni yıldan da göreceğimizi zannetmiyorum ben.
Bu yıl nasıl geçti sizin için?
Zor, ağırdı. Memleketin şartları gibiydi. Yani hayat gittikçe zorlaşıyor. Her geçen yıl bir öncekini aratıyor. Hiçbir beklentim yok. Daha demokratik bir ülkede yaşamak isterim ama. Hepimiz yani. İhtiyacımız var hepsine.
Huzur, mutluluk, bol para.
Çok iyi bir yıl olsun. Sıkıntı çekmesin insanlar artık. Savaş.
2024 yılı nasıl geçti sizin için?
Zor geçti. Hepimiz için zor geçti. Ülkemiz için de, dünya için de. Daha iyi olur umarım her şey.
Beklentisi mi olacak? Bu hükümet gitmedikten sonra bu ülke kurtulmaz. Tamam mı?
Hiçbir şey beklemiyorum.
Mutlu, huzurlu bir yıl olsun. Beklentimiz yok.
2024 yılı sizin için nasıl geçti?
Gayet iyi.
<laughs> Yani söylemesem daha iyi, yani bilmiyorum şu an. Bu yıl nasıl geçti sizin için? <laughs> Sen cevap ver lütfen.
Şanslı geçti diyelim. İnşallah şansımız devam eder 2025'te de.
Güzel şeyler bekliyoruz yeni yılımızdan. Biraz bir maddi sıkıntıları çok olduğu için yeni yılı daha iyi güzel bekliyoruz inşallah.
Bu yıl nasıl geçti sizin için?
Biraz zorlu geçti. Maddiyatlar biraz zorlandırdı. Alışverişler çok pahalı. Türkiye'de geçim şartlarımız çok zor. O yüzden geleceğe iyi bakmak istiyoruz. Güzel olmasını bekliyoruz.
Ya aslında 2024 yılı her kesim için, yani halk için, toplum için, ekonomi için, sağlık için, hayvanlar için çok kötü bir yıl olarak değerlendiriyorum. Yaptırımlar olmadıkça da bunun her sene artacağını düşünüyorum. Ben birazcık karamsar bakıyorum açıkçası.
Yeni yıl dilekleriniz neler?
Yani toplumsal herkesin mutlu olması, huzurlu olması, ekonomik ferah olması, gençlerimizin, Z kuşağın en azından umutla geleceğe bakıyor olması.
Yeni yıldan daha rahat ekonominin olduğu bir yıl diliyorum. İnsanların rahat, huzurlu, sağlıklı ve gelecek kaygısı olmadan, özellikle gençlerin.
2024 yılı sizin için nasıl geçti?
2024 yılı sanki 1923 yılı öncesi gibi geçti benim için.
Önce gerçekten ülkece bir böyle ne diyeyim saygı sevgi çerçevesinde insanların birbirini kabul ettiği şekilde yaşamalarını çok istiyorum. İnşallah da hem ekonomik anlamda hem de normal sağlık anlamda da herkesin huzur içinde yaşadığı bir yıl olur. Herkesin beklentisini aldığı bir yıl olsun inşallah.
Bu yıl nasıl geçti sizin için?
Ya tabii ki de böyle sallantılı şeyler oluyor insan hayatında ama en çok ekonomiden yana dertliyiz hepimiz. O yüzden inşallah bu yıl herkes dediğim gibi beklentisine karşılığını alsın.